Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz 28 günlük bir yavrumuz annesi tarafından hırpalanmış. Yani reddedilmiş şu anda kıskançlıktan dolayı, eşinden dolayı kızıştığı için. Bunu aldık. Yarasını güzelce temizledik ılık suyla. Sonrasında sarı kantaron yağı ve teramisin krem sürdük. Şimdi yara biraz kendini toparladı. Fakat yeme düşmediği için bunu elle besleme yapacağız. Şimdi aparatlar her arkadaşta olmadığı için size 10 cc'lik bir şırınga, bunun içerisine bebe bisküvisi bir tane, şöyle görmüş olduğunuz ruşeym tozu az bir miktarda ve bir çay kaşığı kadar yumurtanın sarısını ılık suyla melhem şekline gelecek şekilde karıştırarak şırıngaya dolduruyoruz ve kuşumuzu bu şekilde besleyeceğiz. Bunu birkaç saatte bir yapmamız gerekiyor tabii ki. Yani yapmamız gereken kuşumuzu sabit tutup ağız kısmına şırıngayı getiriyoruz. Yalnız çok fazla bastırmıyoruz. Az az bastıracağız. O zaten alacak. Hızlı bastırırsak kuşumuzun ciğerlerine gitme ihtimali de var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 4-5 cc bassanız zaten bu kadarlık bir kuşa yeterli olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birazcık yesin. Evet. Aparat olsa daha rahat olur. Fakat hepiniz aparat bulamayacağınız için şırınga yardımıyla gösteriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kuş istemeyecektir haliyle. Kursak şişiyor zaten. Şöyle kursağı da kursağa bakıyoruz. Bu şekilde besliyoruz arkadaşlar.